Herkese merhaba arkadaşlar. Size dün akşam paylaşmış olduğum Metaverse uygulamasından tekrardan şu anda bahsedeceğim. Bugün bir tane çekim yaptım. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Yeni kayıt olan arkadaşlar 24 saat geçmeden çekim yapamıyorlarmış. Ben zaten şöyle ilk zaten kayıt olduğunuzda size 60 lira bakiye veriyordu. Ben oradan işte bir tane ekipman aldım. Kesinlikle hiçbir şekilde yatırım yapmadım. Bakın bunu söyleyeyim size. Şuradan bir tane 55 liraya bir tane Metaverse bileti diyor arkadaşlar. Bunu aldım. Şu ana kadar 2.38 kazandırmış. Bugün ilk çekimimi de yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şimdi size de. Gördüğünüz gibi ilk önce 150 lira bir çekim talebinde bulunmuştum. Bana ilk 24 saat çekim yapılamaz, hesabınız yeni demişti. Daha sonrasında beklemiştim işte 24 saatin dolmasını. Daha sonrasında işte 24 saat doldu. 198 lira çekim talebinde bulundum. Hesabıma 190 lira para yattı. %5 falan kesiyor sanırım para çekimlerinde. Bir de arkadaşlar şunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Yani şu an bu platform bana hiçbir şekilde bir güven vermedi. Onu size söyleyeyim. Buraya para kesinlikle yatırmayın. Alın abi, çok bir şey satın almak istiyorsanız referanslardan gelen şeylerle, paralarla 60 lira bakiyenizle gidin 55 liralık 100 liralık bir paket alın. Bakın şimdi benim burada birinci seviyede 51, onun altına 47 vesaire vesaire diye işte üyelerim var değil mi? Referansımdan bu kadar adam girmiş. Burada toplamda 286 lira yazıyor. Ben bunun benim hesabımda olması lazım. Toplam kazanç diyor. Ama benim hesabımda böyle bir kazanç yok. Böyle bir kazanç gelmedi arkadaşlar. Yani şu kazanç gelmedi. Sistemle doğru düzgün ilgilenmiyorlar. Bir şey yok yani. Bariz ortada adamlar yani bugün var yarın yok. 2 gün, 3 gün, 5 gün artık ayakta kaldı kaldı, kalmazsa yok yani. Fazla gideceğini düşünmüyorum açıkçası. Bariz belli ortada yani. Kesinlikle bu platforma yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bir de artık arkadaşlar şu yorumlarda cidden artık sıktı beni. Hani böyle anlatıyorum burada. Adam videoyu izlememiş, bakmamış, eşek gibi yazmışım oraya. Adam hala gelmiş ya işte abi bu oldu bu oldu. Ya kardeşim bu saatten sonra kimse kusura bakmasın, artık insanlara sürekli bunu söyleyemem. Ben söylüyorum kardeşim, yatırım yapmamanızı tavsiye ediyorum. Yapın ya da yapmayın size kalmış. Ben kendi şahsi düşüncemi belirtiyorum. Gördüğünüz gibi ben site hiçbir şekilde, platform hiçbir şekilde benim içime sinmedi. Bir kuruş dahi para yatırmadım. Sizin de yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Ona göre bugün ödememi aldım. Yarın alır mıyım o da meçhul, bilmiyorum.
Yani çok şey geldi, sakat geldi. Telegram grubunda falan da baktım. Yani bir kişi var ilgileniyor bunlarla. Yok yetiştiremiyoruz. Şu oluyor, bu oluyor. Saçma sapan etkinlikler yapıyorlar. Yani o yüzden ben hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yine de tabii ki de tercih sizin. Size kalmış. Başka ekleyeceğim herhangi bir şey yok arkadaşlar. Uygulamayla alakalı bir sorunuz, probleminiz olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.